Şimdi kablo R J kırk beş kablosunu takmayı göstereceğim. Kablomuzun uçlarını açtık sekiz tane. Kablo sıralamamız birincisi beyaz turuncu, ikincisi turuncu, üçüncüsü beyaz yeşil, dördüncüsü mavi, beşincisi beyaz mavi, altıncısı yeşil, yedincisi beyaz kahverengi, sekizincisi düz kahverengi. Şimdi kablo, kablolarımızın uçlarını düzledik. Aşağıda kalacak şekilde ayarlama yapıyoruz. Taktıktan sonra bakıyoruz sıralama doğru mu diye. Benimkisi yanlıştı şu anda, bir daha bakıyorum. Tekrardan düzeltiyorum. Şu anda taktım. Cihazıma baktığımda birdeyken bir, ikideyken iki, üçteyken üç diye yanıyor. dörtteyken dörtte, beşteyken beşte, altıdayken altıda diye ilerliyor. Çalışırken yakından çekim bağlantısını az sonra koyarım. Telefonumun kamerasıyla çekeyim daha iyi gözükür. Bağlantı şeklim bu şekilde.